Merhaba, hoş geldiniz. Orada çiçeği verir misin?
Yok yok, toplu olmaz artık.
Tabii öncelikle ziyaretiniz hepinize teşekkür ediyorum. Yani bu nazik ziyaretiniz. Her sabah gazetelerimizle mesleğe başlıyoruz. Yani şimdi bitiriyorum ben saat 10'a kadar, saat 9, 9'u 15 geç, 20 geçe bir başlıyorum. Bir 10-15 dakika, 20 dakika. Mutlaka bütün gazetelerimize göz gezdiriyorum yani onu söyleyeyim. Ondan sonra katip arkadaşlara konuşmak insan hayatında ne kadar hayati bir meleke ise medyada toplum için o kadar hayati ve önemlidir. Yani insanlar konuşarak deşarj olurlar, meramını anlatırlar. Medyada toplumlar için o derece önemli. Kendi meramını, sorunlarını dile getiren önemli sivil toplum kuruluşları diyebileceğimiz topluluklar. Önümüzdeki hafta da Ankara'da medya ile yargı konusunda bakanlığımızın düzenlediği bir eğitim seminerine katılacağız 5 gün sürecek. Ziyaretiniz de buna denk gelmesi de güzel oldu. Hem de sorunları dinlemiş oluruz. O sorunlarla ne şekilde boğuşacağımızı da o seminerde daha rahat öğrenmiş olacağız. İskenderun'un çok medya anlamında güçlü olduğunu görüyorum zaten, müşahede ediyorum. İskenderun'da bazı yetersizlikler görünse de medya alanında bunun pek görünmediğini, istenen düzeyde olduğunu fark ediyorum ben zaten. İskenderun'un dinamik yapısını sürekli topluma hissettiren bir anlayışı da görüyoruz. Bu tabii de sizin cemiyetinin bunda çok önemli bir rol olduğunu ben müşahede ediyorum. Bu günden sonra da yani sizin sıkıntılarınızı her zaman dinlemeye hazırız. Hayatınızı kolaylaştırmak için belki adliyenin pratik olarak yapabileceği çok fazla bir şey yok ama hayatı zorlaştırmamaya da çalışacağız size. Çünkü hukuki görevlerimizi yapacağız ama bu anlamda muhabirlerimizin, gazetecilerimizin özgür iradeleriyle çalışmalarının önünü açmaya çalışacağız. Adliyelerin sivil toplum kuruluşlarının önünü açacak çok fazla imkanları mevcut değil. Ancak onların hayatını zorlaştırmamak, onların daha rahat görevlerini yapmaya sağlayıcı tedbirler almak babında belki daha itinalı davranma gibi bir sorumlulukları olabilir. Bu sorumluluğu yerine getireceğinizi size aktarabilirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Yani.